Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün bisküvili kurabiye yapıyoruz. Kurabiyemiz sadece bisküviyle arkadaşlar. Sakın hamur yoğurmakla uğraşmıyoruz. Bakın bunun için 1,5 paket burçak yulaflı bisküvi kullanacağım. 1,5 paket yulaflı bisküvimi koydum rondomun içerisine. Şimdi bunu rondodan güzelce çekiyorum. Un kıvamına getirdim. Şimdi şöyle karıştırma kabımın içerisine un kıvamına getirmiş olduğum bisküvilerimi boşaltıyorum. İçerisine 1 su bardağı Hindistan cevizi ekledim. İçinde yapışmış onları da alalım. 2 yemek kaşığı pudra şekeri ekledim. Yine su bardağı ölçüsünün yarısıyla şöyle çekilmiş ceviz ekliyorum. 2 adet de yumurta akım var arkadaşlar. Bunu güzelce yoğuruyoruz. Elimi, eldivenimi giydim. Malzemelerimi karıştırıyorum. Toparlanabilir bir hamur olacak. Hamurumuz toparlandığında hemen şeklimizi vermeye geçeceğiz. Çok güzel bir lezzet, çok da basit arkadaşlar. Böyle misafiriniz geleceği zaman hemen 10 dakikanızı bile almayacak. Ben bunu güzelce bir yoğurayım. Evet, bisküvilerimiz toparlandı. Şöyle elimize aldığımızda yuvarlanıyorsa toparlanmış demektir arkadaşlar. Şimdi daha sonra şöyle bir elime aldım, ceviz büyüklüğünde yuvarlıyorum. Bunu da yağlı kağıt serilmiş olan fırın tepsime veya benim gibi silpat kullanabilirsiniz. Fırın tepsime koyuyorum. Fırınım da 180 derecede ısınıyor arkadaşlar. 180 derecede ısıtılmış fırında yaklaşık bir 10 dakika, 10 dakika yeterli gelecektir. 10 dakika kadar kurabiyelerimizi pişiriyoruz. Çok güzel, çok hafif, çok lezzetli bir tatlı kurabiye oluyor.
Ben bunların hepsini yapıp geliyorum. Kurabiyelerimiz hazır. Şimdi pişmek üzere fırına gidiyorlar. Hemen daha sonra üzerine çikolatasını süreceğiz. Bu arada siz de benmari usulü çikolata eritebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde de tüketebilirsiniz. Benmari usulü eritilmiş 60 gram kadar çikolatayı çaydanlığın üzerine koyup ısıtarak da yapabilirsiniz. Veya kremanın içerisinde kremayı tam böyle kaynama noktasına geldikten sonra içerisine çikolata atıp eritebilirsiniz. Ama benmari usulü eritmek daha güzel olur. Bu şekilde hemen pişirelim. Kurabiyemiz 10 dakika fırında bekledi efendim. Bakın altı böyle biraz fazla kızarmış. Benim fırınım sıcaktı çünkü. Bu şekilde kurabiyelerimizi pişirdik. Benim daha önce dün yapmış olduğum bir tatlıdan üzerine benmari usulü eritmiş olduğum bir çikolatam vardı. Bunu değerlendirmek istedim. Söylediğim gibi siz benmari usulü çikolatayı eritebilirsiniz. Ben içerisine fındık da eklemiştim arkadaşlar. Şimdi kurabiyemi bu şekilde aldım bakın ve çikolatama batırıp sunum tabağıma koyuyorum. Bu şekilde çikolatalı kurabiyelerim hazır olacak. Çikolatalarımıza batırdık. Üzerine de şöyle ceviz parçaları koymak istiyorum. Baklava tadında inanın muhteşem bir kurabiye oldu. Bunları da bu şekilde üzerine koyalım. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel bir lezzeti oldu. Üzerine de böyle cevizle süsledim. Siz dilediğiniz bir malzemeyle süsleyebilirsiniz. Pasta süsleri de kullanabilirsiniz efendim. Bugünlük benden bu kadar. Yapıp denemek isteyen herkese afiyet olsun. Yaptıklarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun efendim.